Olursa olsun kocasıyla arasında
Olacağım buna inandım, yıldırmasın kimseler beni sakın, önümde hiç mi hiç durmayın. Haydi darılın.
Bilinçaltı olmuş tuz buz ayna, ömür dediğin bak birkaç sayfa, sen yaşamdan kopmuş bir tayfa, artık bunaldım. Şeri artık değil firarda. Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe olacak dans yarışmasında. Şeri artık değil firarda. Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe olacak dans yarışmasında.
Ne oldu?
Kazandım, kazandım. Ön elemeyi kazandım. <laughs> Yaşasın. Kazandım Makbuş, kazandım.
Ay, Allah akıl fikir versin. Kızım, annenle baban duymayacak mı?
Makyaj, kıyafet falan hayatta tanımazlar. Zaten ismimi de Şeri olarak değiştirdim.
Aa, kırk yıllık Şerife adını soytarı ettin.
Bence insan istediği şeyi yapmak için her şeyi göze almalı.
Aslan nana, beni bir tek sen anlıyorsun vallahi.
Canım benim.
Kalbimin prensesi Beşeri'yi ararım. Kalbim ona atıyor, cayır cayır yanarım. Onu tutup buralardan kaçmaktır kararım. Bunun için elimden ne gelirse yaparım. Hatta lahana yaprak dolma bile sararım. Hatta lahana yaprak dolma bile sararım. Hatta lahana yaprak dolma bile sararım. Uçuk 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 uçuk. Dolma bile sararım.
Pis mendebur, çabuk git.
Kız da nereden çıktı? Kılığa kıyafete bak. Hem sabahtan akşama kadar sizde mi bu?
Ne zararı var canım? Çocuklarla çok güzel anlaşıyor.
Cık, elin bilmediğimiz kızı ya.
Simge, rica ederim.
Aslında çok büyük bir sorun var.
Neymiş?
Yarışma partnerli olacakmış. Beni kabul ettiler ama yarışmadan önce partnerimi de görmek istiyorlar.
İyi o zaman. Göster sen de.
Hı hı.
Benim bir partnerim yok ki.
Babam olsun. Baba, baba olur musun?
Ay yok daha neler ha.
Emre delirdin galiba. Ben danstan ne anlarım?
Keşke biraz daha büyük olsaydın.
Şeri! Şeri!
Bu hala kapıda mı kızım?
Ben hallederim.
Şeri! Şeri!
Bu ses ne Makbuş Sultan?
Bozacıdır evladım. Bozacıdır.
Şeri! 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 <laughs> İzin ver, ben de içeriye gireyim. Onu göreyim ne olur. Ne olur onu görmeden yapamıyorum Nana. Yalvarırım sevenlerin arasına girme. Şeri!
Şşt! Delirdin galiba sen. Hemen git buradan hadi.
Şeri! Tamam. Benim hakkımda bir şey dedi mi? Ha? Beni beğenmiş mi? Ha? Ha? Hadi söylesene.
Sanmıyorum.
Neden? Kılığımı mı beğenmemiş yoksa?
Bilmem herhalde.
Bir dakika, onun çözümü var.
Ne?
O. Ha, nasıl? Bak böyle beğenir işte. Heh. Bana ne? Dayanamayacağım. Onu görmem lazım. Şeri!
Aa, saçmalama Şoker.
Şeri!
Güzel olmuş yani.
Şeri!
Buyurun, bir şey mi istediniz?
Ben Şeri'ye bakmıştım.
Aa, Tanker! Şu hale bak. Süper olmuşsun ya.
Ucu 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 ucu. Beğendin mi?
Süper olmuşsun. Bak sana bir şey diyeceğim. Ee, dans edebilir misin?
Dans mı? Ha ha. Dans benim. Göbek adım güzelim. Ha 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 ha.
Sanki bu adamı bir yerden tanıyorum ben.
Al benden de o kadar.
Ya.
Yarışmada benim partnerim olur musun?
Olmaz mıyım? <laughs> Oldum bile.
Bahçede çalışmaya ne dersin?
Süper derim.
Hadi o zaman.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hop. Ah.
Gözlerimle gördüm diyorum ya, neden inanmıyorsunuz? Müdürün yerine hamleyi yaptı ve Nadir öğretmeni mat etti.
Tesadüftür. Bırak satrancı, bence iki kere ikinin kaç olduğunu bile bilmeyecek kadar salak.
Özge bu konuşma biçimini hiç beğenmedim.
Konuşurken sana hesap verecek değilim herhalde. Nesin sen, annem falan mı?
Oturun. Evet çocuklar, şaşırmayın bakayım hemen. Bundan sonra matematik dersinize ben gireceğim.
Uf, şimdi yandık.
Matematik en önemli konudur benim için. Matematiksiz bir hayatı düşünemiyorum. Hayatınız boyunca peşinizi bırakmayacak çok önemli bir konudan söz ediyorum. Beni anlıyor musunuz? Şimdiye kadar aldığınız notları inceledim. Sınıfın birincisi Özge sanırım.
Evet öğretmenim. Sonuncusu da Emre.
Hmm.
Gerçi ona elimden gelen yardım yaptım ama kafası almıyor işte. Ne yapalım?
Sussana gıcık.
Neyse tamam, susun artık çocuklar. Sınıfınızın genel düzeyini ölçmek amacıyla bir test hazırladım. Bu testte hem kolay hem zor sorular var. Son derece karışık bir sistemle hazırladım. Amaç seviyeyi tespit edip öyle bir program hazırlamak. Hadi bakalım kaldırın defterleri. Kaldırın. Hadi bakalım çabuk.
Bu ne ya?
Aa, bu ne Figen?
Çok karışık. Çok zor bu sorular. Biz işlemedik ki bunları.
Sessiz olun. Zil çalınca kağıtları toplayacağım. Sakın kopya çekmeye kalkmayın. Canınızı yakarım ona göre.
Kimden kopya çekeceğiz? Bu soruları hiç kimse yapamaz zaten.
Şşt! Önündeki kağıda bak ufaklık. Altıncı sınıfı eğer altı kere okumak istemiyorsan matematiğe biraz ağırlık versen iyi olur.
Bana yine sanayi yolu göründü desenize.
Sen bu tarafa dön. Sen şuraya.
Çok zor bunlar ya.
Bir şey sorabilir miyim öğretmenim?
Sen bu tarafa. Kıpırdamayın. Hı.
Öğretmenim bu soruyu anlamadım da bu beşinci soruda bunu bölüp bununla çarpacağız değil mi?
Aslında sana söylememem gerekli.
Ver kağıdımı.
Ama sen nasıl olsa sınıf birincisisin.
Ver.
Yani istesen de yaparsın. <laughs> Evet, dediğin şekilde.
Teşekkürler.
Neyse nasılsa bir soru bile yapamayacaktım. Belki bir iki tanesi tutar.
Şimdiye kadar benim sınavlarımda kopya çekmeye yeltenen hiç kimse olmadı. Bunu biliyor muydunuz çocuklar? Onun için herkesin gözü kağıdında olsun yakarım. Sen bu yana. Yemek arasından sonraki derste sınavın sonucunu açıklarım.
Bu kadar çabuk mu öğretmenim?
Ben diğer öğretmenlerinize benzemem ufaklık. Ben çalışkan bir öğretmenim.
Ne o? Akşam babandan yiyeceğin azarı mı düşünüyorsun yoksa?
Sussana gıcık. Sanki sen tüm soruları çözebildin mi?
Of.
Hı.
Zaten sıfır alacağız. Bir de neredeyse kopyadan yakalanacaktık. Bir daha kağıdımı alma sakın.
Peki.
Öğle tatilinde testin sonuçlarını değerlendirdim. Durumunuz pek parlak değil. Sizlerle biraz daha çalışmamız gerekecek anlaşılan. Yalnız beni şaşırtan bir şey var. En yüksek notu
Benim notum.
şaşırtıcı bir şekilde Emre almış.
Aa, şaka gibi, bu doğru olamaz.
Bu sefer gerçekten şaka gibi.
Üstelik çok zor birkaç soru vardı. Özellikle koymuştum. Onları bile çözmüşsün. Aferin sana ufaklık. Beni çok şaşırttın.
Allah'tan şu salak Nana'ya güvenmedim de şirket hazırladı her şeyi. Ya baksana hala ortalarda yok.
Simge, ben telaşlanmaya başlıyorum.
Yani iyi edersin. Hakan, ben sana kaç kere diyeceğim şu Nana'ya güvenme diye. Her seferinde bizi yarı yolda bırakıyor, görüyorsun işte. Gelir gelmez onu kovuyorsun o kadar. Sünnet düğününü mahvetti ya.
Evet. Aa, geldiler herhalde.
Of Hakan of.
Hadi.
Aa, <laughs> hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz, doktor bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, ben size bir şeyler ikram edeyim. Ee...
Oğlum da neredeyse gelmek üzere.
Çok yakışıklı. Rahmetli eşim Kemal'in tıpkısı. Of, nasıl benziyor bilemezsin. Görür görmez vuruldum. Şimdi de oğlumun sünnetine geldim. Evet. Göreceğiz bakalım. Ee, ben seni arayacağım. Görüşmek üzere.
Me merhaba.
Uf.
Gerçekten şaşırtıcı benzerlik. Yani ölen eşimle. Çok etkilendim.
Yazık. Kimseye benzetmeden benden etkilenmenizi daha hoş bulurdum oysa.
Ama Hakan Bey bir saniye lütfen.
Bir saniye.
Hakan Bey.
Ee, güzel bayan, size bir numara daha yapmamı ister misiniz?
Ya beni rahat bırakın. Siz gidip çocukları eğlendirsenize. Hakan Bey bir saniye, beni yanlış anladınız.
Hakan'ın yüzünden beni gözü görmüyor. Ama Nana'nın bir daha gelemeyeceğini öğrenen Hakan bakalım ne durumlara düşecek.
Gelirler, gelirler.
İntikamım korkunç olacak Hakan Efendi.
Hey sihirbaz. Şşş. Şapkana bakayım. Tavşanları nereye saklıyorsun?
Göstereyim canım.
Aferin. Aa, aa, Aa.
Gördün mü?
Bu ne ya? Gel buraya. Gel çıkar şunu. Ah.
Sabırlı olacağım. Sabırlı olacağım. Sabırlı olacağım.
Aferin küçük. Ateş gibi cesur, su gibi dingin olmayı biliyorsun. Ateşini suyunu al ve git hadi.
Nerede kaldı bunlar?
Simge Hanım.
Efendim?
Benim fazla vaktim yok yalnız. Nasıl bir sünnet düğünü bu anlamadım ki.
Ee...
Sünnet çocuğu yok ortada.
Ya biz de anlayamadık efendim. Lütfen kusura bakmayın. Neredeyse gelirler.
Ama...
Lütfen yani biraz daha beklesek. Oturun ne olur.
Gelecekler muhakkak. Mutlaka gelecekler.
Emre kiminle beraber?
Bakıcısıyla.
Pek şaşkın bir şey herhalde. Hala çocuğunu getiremediğine göre.
Volkan, yürü gidiyoruz abi.
Nereye abicim?
Nana ile Emre'yi bulmaya.
İyi de neredeler, nasıl bulacağız? Ya dur biraz daha bekleyelim bakalım, belki gelirler. Ee, bir şey alır mıydınız efendim?
Yok sağ olun.
Ah Emre, Emre. Nihayet geldin.
Nana nasıl?
Baksana, tüm renkler solmak üzere. Bu ateşe su da nereden çıktı?
Zamanımız çok azalmış olmalı.
Kahverengi topraktır. Akıl sahibidir toprak. Bilgedir. Kimin neden korktuğunu bilir. Zekidir.
E, bu da ne demek şimdi?
Ee, ateşimiz var, suyumuz var, bir de tablomuz var.
Buldum galiba.
Ha, ah,
Çerçeve ağaç dallarından oluşuyor. Ağaç neden korkar? Ateşten.
ah,
Evet.
Tablo boyalardan oluşuyor. Boyalar neden korkar? Sudan.
ah.
Aferin.
Aferin Emre sana. Ah. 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 Dur, dur bekle. Ah. Ah. Nana.
Nana! <laughs> Oley!
<laughs> Başardık.
Sen, sen benim kahramanımsın.
Ah, Nana.
Kulina.
Ah, Nana.
Nana kurtuldun.
Emre, aferin sana. Bu yaptığın çok ama çok cesurcaydı.
Aynı cesurluğu bir an önce eve gidip sünnetimde göstermem gerekiyor galiba.
Aa, artık korkmuyor musun?
Bunca şeyden sonra ufacık bir operasyondan mı korkacağım? Hem babam söz verdi, hiç acımayacak.
Hem de hiç. Hadi Kulina gidelim.
Aa, hiç hazır değilim. Siz önden gidin, ben hazırlanıp öyle geleyim.
Tamam.
Aa, bir dakika, hiç böyle gidilir mi?
Ha?
Heh. İkiniz de çok güzel oldunuz. <laughs> Ay ne güzel değil mi? Hadi hadi sen de git. Benim bir an önce hazırlanmam lazım. Çok güzel olmalıyım.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Hakan'a alışveriş için senin yanına geldiğini söyledim. Yalancı çıktı.
Baba, biz Volkan'la çıkıyoruz.
Oğlum nerede arayacaksın?
Yani. Nerede olursa.
Ya.
Ah, geldiler galiba. Oğlum. Emre, ne güzel olmuşsun sen. Aslan oğlum, gel.
Hoş geldiniz.
Tüm misafirlerimizden ve senden özür diliyorum babacığım. Korktuğum için sünnet olmak istemedim. Eve gelmemek için her şeyi denedim. Ama benim melek nanam beni ikna etti.
Canım, canım benim.
Artık erkekliğe adım atmaya hazırım.
Bravo.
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 Bravo. Bravo. Bravo. Helal sana Emre. Bravo.
Sağ ol Nana. Teşekkür ederim.
Ne yaptınız tabloma? Mona nanama ne yaptınız?
Cesur bir kahraman onu kurtardı canım. Üzgünüm. Hem seninle konuşacak vaktim yok. Ben de sünnet düğüne gidiyorum. Hah, bu arada Bilgin'den duyduğuma göre dünyalı bir kadını çok feci abayı yakmışsın. Evlenmek istiyor musun?
Evet ama o beni istemiyor.
Aa, ben onu sen neden istemediğini biliyorum.
Nedenmiş?
Onunla evlenebilmen için bir şey gerekiyor.
Ah, ne?
Benimle geliyorsun şoker.
E, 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 nereye?
Gidiyoruz. Ay doktor bey, bu da bizim bir akrabamız. Akıl yoksunu. Sahip çıkan olmamış. Bugüne kadar sünnet olamamış zavallı. İki düğün bir arada çıksın diyorum. Sevaptır. Doktor bey önce ondan başlayın.
Önce şu amcadan başlayın. Bu abiden başlayın.
Korkma korkma. Ucundan azıcık.
Bunu bana nasıl yapabilir Merve ya?
Aklı tamamen başından gitmiş olmalı.
Nana, durumlar nasıl?
Çocuklar umurunda değil. Kesin evlenecek.
<laughs> İnanamıyorum ya. Benimle evlenmemek için çocukları öne sürüp durdu. Şimdi ise umurunda değil, öyle mi?
Ne yapacaksınız? Bu erkekler böyledir işte. Kadının zenginliği ve gücü gözlerini karartmış olmalı.
Ama Hakan öyle biri değildi. Ne oluyor ona böyle?
Buna seyirci kalamam.
Ben de.
Muhakkak bir şeyler yapmam lazım.
Kesinlikle bir şeyler yapmalıyım.
Daha dün hayatımıza giren biri onu elimden böyle çekip alamaz.
Asla onunla evlenemez.
O kadın gününü görecek ama. Kaptırmayacağım Hakan'ı ona.
Hakan'ı asla ona bırakmayacağım.
Sen o zaman işin bitince bana geç hayatım. Çocuklarla tanışıp kaynaş. Ben de erkenden gelmeye çalışırım aşkım.
Aa.
Tamam. Peki tamam. Hadi kapat.
Aa.
Önce sen kapat. Tamam. Bir, iki, üç.
Abicim bu olanlara inanamıyorum. Daha kadınla dün tanıştınız, bugün olanlara bak.
Ne yapayım Volkan? Seviyorum.
Hazırım. Anlaştık.
Gel.
Merhaba çocuklar.
Merhaba
Anne.
Ben yine anneniz Nilüfer.
Anne.
Ay Hakan'ın çocuğu yok muydu?
Anne. Benim anne.
Bakın size neler aldım.
Neler aldın?
Teşekkür ederim.
Ay yeter. Bakın hediyelerinize.
Bana anne benim anne.
Ya de E, anne ya ben şey.
Ama bir dakika çocuklar durun.
Anne.
Ay, çocuğum bir durun.
Çok
Aa.
Anne hadi seni bağlayayım.
Arkadan tut ki ben de.
Çocuğum bir durun, nefes alamıyorum.
Anne.
Anne Ben ıslandım de.
ya.
Ben ıslandım.
Aa, yağmur yine anneni öptü anne. <laughs> Anne otursana.
Hadi otur anne.
Hadi.
Hadi.
Hayır benimle bak. Anne aa bak.
Boks mu?
Anne bu ne biçim bir tane ama.
Ay durun çocuklar, nefes alamıyorum.
Hadi çok güzelmiş anneciğim.
Özge.
Evet evet. Hadi bağlayayım. Aa, anne. Saçın çok güzel. Hangi renk? Ben de böyle yapacağım. Ya, ya anne ya.
Anne. Çok komik. Mumya gibi oldu.
Bırakın beni çocuklar, ne olur götürmeyin.
Gel anne gel Gel anne gel gel.
Ya
Böyle çok güzel. Mumya gibi oldu. Süper.
Ay ne oldu? Ne oldu?
Bak mumya gibi.
Ay ne hale getirdiniz kadını.
Her şey yolunda, merak etmeyin. Çok eğleniyoruz değil mi?
Ay Hakan aşkım gel kurtar beni bu canavarların elinden.
Nilüfer anne bize canavar deme, biz seni çok seviyoruz ya.
O halde beni kurtarın bu durumdan. Ne olur yalvarırım.
Peki ama bir şartla bize kek yapacaksın.
Kek mi?
Evet evet.
Ben sana yardım ederim kızım.
Hayır kendi yapacak.
Peki peki yapacağım. Ama beni kurtarın ne olur.
Hadi.
Çok güzel oldun anne. Evet evet evet. Ay. Ay. Anne çok güzelsin. Çok güzel.
Ay üstünüz başınız un oldu çocuklar.
Evet evet evet. Ay şimdi de gibi.
Ay bu kadar yeter yeter.
Bir yerde
Yeter yavrum yapmayın.
Makbuş. Makbuş.
Ay.
Makbuş.
Ay, Nana, Nana.
Makbuş.
Ay geldim geldim.
İksiri getirdim.
Ay iyi aferin kızım. Vallahi çok memnun oldum.
Şimdi iş bunu Hakan'la o kadına içirmeye kaldı.
Ya.
Neler oluyor, o sesler de ne?
Çocuklar kadını mahvetti. Yukarıdan aşağıya.
Ben gidip şu işi halledeyim.
Hadi.
Aa, ne hale getirdiniz kadını? Ne kadar ayıp.
Şeker. Çok güzel oldu.
Özge, Emre, yeter artık.
Süper anne, çok güzel oldu ya. Bayıldım. Bak Koko çok güzel ister misin? Bak.
Özge, Özge. Emre, bir dakika. Alın için bunu, biraz iyi gelir.
Çekilin.
Ne oldu bana? Neden bu haldeyim?
Aa, zavallı kadıncağıza yaptıklarınıza bakın. Çok ayıp çocuklar. Aa, bu Hakan olmalı. Ben kapıya bakayım.
Aa.
Merhaba. Nilüfer geldi mi?
Evet babacığım, mutfakta bize kek yapıyor.
Bana ne yaptınız böyle? Ne işin var benim bu tımarhanede?
Aşkım, ne olmuş sana böyle?
Saçmalama ya, ne aşkı? Ne diyorsun sen? Kendine gel. Zaten canavar çocuklarının yaptığı yetmiyormuş gibi bir de sen mi çıktın başıma?
Ya ama hayatım. Aa!
Aa!
Neler oluyor? Aa, ya, ya bana bunu yapma. Bak bana bunu yapma. Gelir misin? Beni terk etme.
Hadi yukarı, yukarı, yukarı.
O benim hayatımın aşkı. Onsuz yaşayamam. Niye terk etti beni?
Hmm.
Ne oldu?
Bilmem.
Aa, aa. Neden? Aa.
Al iç evladım da kendine gel. Ay. Ha?
E, nasılsın? İyi misin?
İyiyim tabii, ne olacaktı ki?
Ne bileyim, hayatın aşkı seni az önce terk etti de.
Hayatımın aşkı mı? O kim?
Kim olacak Nilüfer?
Ne diyorsun Nana, saçmalama. Benim o şımarık kadınla ne işim olacak? Herhalde beni sınıyorsun sen.
İyi ama neden?
Bilmem. Belki de hayatımın aşkını öğrenmek için.
Ben mi?
Neden olmasın? Belki de merak ediyorsundur.
Şey, ben... E...
Yakında öğreneceksin. Merak etme.